Esselamu Aleyküm. Sessiz Değilim YouTube kanalından herkese tekrar merhabalar. Bu arada hemen araya sıkıştırayım, reklam gibi olsun. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenir, paylaşırsanız doğruların herkese ulaşmasını sağlamış olursunuz. Bundan önceki videoda yanlış anlaşılan ayet, sarhoşken yaklaşmayın salata adlı videoda Nisa kırk üç ayeti kerimesinin meal çalışmasını yapmıştık. Seyretmeyenler için hemen hatırlatayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la takrabus salata ve entum sukara hatta ta'lemu ma tekuluna ve la cunuben illa abiri sebilin hatta taktasilu. İlâ ahir. Ey iman edenler! Sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar ve cunupken de yıkanıncaya kadar yakınlarınızın olduğu yere yaklaşmayın. Sadece mecburiyetten yoldan geçerken hariç diye meal vermiştik. Bugünkü videoda ise aynı ayeti tefsir etmeye, şerh etmeye çalışacağım inşallah. Evet, Allah Subhanahu ve Teala sadece iman edenlere seslenerek, bu arada şunu ifade edeyim, malumunuz bu ayette henüz daha içki tam anlamıyla yasaklanmamış, haram değil. Sarhoş ve cunup ifadelerini aynı ayette ikisini bir araya getiriyorsa birbirleriyle sıkı ilişkiler var demektir. Aslında ikisinin de temizlenme yöntemi yıkanmadır. Ayrıca sarhoş ne dediğini bilinceye kadar yakınlarına yaklaşmayacak demesinin ve aynı ayetin devamında temizlenmenin suyla olur, su yoksa toprakla olur diye anlatmasının bir hikmeti olduğunu dikkatimizi buraya celbetmesiyle benim de ayeti farklı bir perspektifle, bakış açısıyla dikkatlerinize sunacağımı bilmenizi istiyorum.
Şöyle ki, salat üst başlığı altında cunupluk, sarhoşluk ve bu iki kelimeye sigarayı da eklemek suretiyle aralarındaki sıkı bağdan, ortak noktalardan bahsederek aslında bunların yok birbirinden farkları deyip biri için uygulanan diğeri için de uygulanmalı tezini ortaya koymak istiyorum. Yok aslında birbirimizden farkımız dedirten bu üçlüyü en ince ayrıntısına kadar masaya önünüze koyup sonrasında sizlerden anlat, sizlerden anlattıklarımla alakalı bir karar vermenizi isteyeceğim. Hadi o zaman Bismillah deyip başlayalım. Cunupken yıkanmadan, gusletmeden yakınlarınıza yaklaşmayın. Eğer sarhoş iseniz hem yıkanmalısınız hem de kendinizi bilinceye kadar yakınlarınıza yaklaşmamalısınız. Sigara ve türevleri kullananların durumu sarhoş olanın durumu gibidir. Yani sigara içen hem yıkanmalı hem de kendini bilinceye kadar yakınlarına yaklaşmamalı. Bu cunupluk, sarhoşluk ve sigara üçlüsünün içinde en masumu cunupluktur. Cenabet olan kişinin vücudunda ne oluyor da alemlerin Rabbi olan Allah yıkanmadan yakınlarınıza yaklaşıp da yakmayın. Yıkanın, gusledin, öylece insan içine çıkın diyor. Kıymetli dostlar, hiç bunun cevabını düşündünüz mü? Siz düşünürken ben anlatmaya başlayayım. Evet, cenabet dediğimiz husus, yani cunupluk hali, cima, birleşme esnasında vücutta açığa çıkan enerji vücutta ifrazat yapar, balgam, irin, kan, ter gibi vücuttan çıkan sıvılar vücuttaki toksinleri, mikroorganizmaların salgıladıkları bir takım zehirli maddeleri vücutta hücre düzeyinde işe yaramayan ve atılması gereken maddeleri, mikropları, hastalığa sebep olan patojen denilen zararlı bakterileri dışarı atar. Daha henüz aslında vücudumuzun yüzeyindedirler. Vücudumuzda olduklarının en önemli işareti ise her zamankinden farklı burnumuza gelen Sigara ve alkolde de zuhur eden, vücudumuzun her noktasına adeta sinen o pis kokudur. Aslında o pis kokunun sebebi mikroplardan, bakterilerden kalan pisliklerdir, atıklardır. Yakınlarımıza yaklaşmadığımız için de o pis kokunun, mikropların, bakterilerin kalan pis atıkların tasallutundan onları da korumuş oluruz. Yıkanmak, gusletmek suretiyle her türlü tamamen kurtuluruz. Özetleyecek olursam, besmele ile helalimizle başladığımız cima neticesinde vücut ifrazat yaparak cenabet halinde terleme yolu ile dışarıya atılan toksinler gusül ederek de hem tamamen kurtulmuş hem de cima öncesi zindeliğe kavuşmuş oluruz. Çok masum ve vücuda zararı yok ve neslin devamı için gerekli. Buna rağmen Allah subhanehu ve teala helal, meşru olmasına rağmen yıkanmadan, gusletmeden insan içine çıkmamamızı emrediyor. Peki gel, peki gel gelelim alkol kullanımına. Hem kendinizi bilinceye kadar, aklınız başınıza gelinceye kadar, ne söylediğinizi bilinceye kadar bekledikten sonra ve hem de yıkanmadan, gusletmeden kimseye yaklaşmayacaksın. Evet, yanlış anlamadınız. Sarhoşların da, sigara içenlerin de, uyuşturucu kullananların da gusletmesi, yıkanması gerekir. Cenabet olanın yıkanması gerektiği gibi size soruyorum. Cunupluk, alkol, sigara, uyuşturucu kullananların yanında en masumu ve neslin devamı için gerekli bir durum. Buna karşın alkol, sigara ve uyuşturucu zaruretul hamsa, yani Kur'an'da insana insan olduğu için tanınan haklar, tabiri caizse insan hakları beyannamesidir. Zaruretul hamsa. Zaruretul hamsa beş başlık altında toplanmıştır. Can, din, mal, akıl, nesil. Şimdi size soruyorum Allah aşkına, alkol, sigara ve uyuşturucu bu beş maddeyle direkt olarak alakalı değil mi? Sizce Kur'an'da alkol ile ilgili nas var, Ama sigara ve uyuşturucu ile ilgili Kur'an'da ve sünnette hakkında açık ve kesin hüküm bulunmadığı için mekruh diyen sözüm ona bir kısım alimler aslında bu cürümü işledikleri için sigara içmek haramdır diyemiyorlar. Konjonktürel düşünmemeli, evrensel düşünmeliyiz. Bile bile insanları aldatıyorlar. Sigara üreticisi bile paketin üzerine yazmış, sizi kanser eder, öldürür diye. Evet, sigara alana da satana da haramdır. Buna karşın bir Müslüman helaliyle cima esnasında Bismillah demesi Peygamber Efendimizin çok önemli bir tavsiyesidir. Peki hiç düşündünüz mü bir Müslümanın sigara veya uyuşturucu ya da alkol kullanan birinin besmele çektiğini? Kıymetli dostlar, alkolün nedenle bizlere zarar verdiğini bilmeyenimiz yoktur. Alkol vücuda girdikten sonra önce beyne uğrar, karar verme yetisini zayıflatır, reaksiyon sürelerini yavaşlatır, karaciğer alkolü parçalamak için çok çalışır. Ancak bu süreçte hücreler zarar görür. Sonrasında denge, koordinasyon, hafızada dengele, e, hafızada dalgalanmalar, bozulmalar yaşanır. Kortizol seviyeleri yükselir. Yani kan basıncını ve şekerini arttırır ve sonuç bağışıklık sistemi çöker. Bağışıklık sistemi dediğimiz şey vücudumuzun hastalıklara karşı korunma ve savunma mekanizmasını oluşturan vücut direncini arttıran bir sistemdir. Alkol iki yüzden fazla hastalığa doğrudan veya dolaylı sebep olmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre yılda üç milyon insan alkolden ölüyor. Sigara ise vücuda girdikten hemen sonra bağımlılık yapan nikotin, bu madde on saniye içinde beyindeki reseptörlere ulaşarak, burası çok önemli, esrar, eroin ve kokain kullanımındaki etkiyi gösterir. Nikotin beyne ulaşır ulaşmaz keyif veren, konsantrasyonu ve hafıza yeteneklerinin artmasını sağlayan dopamin ve noradrenalin salınımına yol açar. Bu keyif verici durum kişiyi sigara içmeye devam etmeye yönlendirir. Böylece kısa sürede nikotine bağımlılık gelişir.
İlk nefesten yirmi gün sonra insanlar fiziksel ve psikolojik bağımlı hale gelir. Ve iki saatte bir nikotin alınmazsa huzursuzluk, uykusuzluk, sinirlilik, titreme, çarpıntı, öfke ve baş ağrısı gibi nikotin yoksunluk sendromu yaşanır. Ayrıca sigarada çoğu kişinin bilmediği şeker ve kakao vardır. Bunlarla beraber sigarada bulunan amonyak, arsenik, aseton, kurşun, katran, nikel ve bunlarla ilişkili olan dört binden fazla zehirli madde ısının neden olduğu reaksiyonla açığa çıkarak resmen vücuda bakteri yığar. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre yılda sekiz milyon insan ölüyor. Pasif içicilikten ise altı yüz bin insan ölüyor. Sigara içenler bilmeden ahirette katil olarak yargılanabilirler. Belki sizin bünyeniz güçlü olabilir. Ancak yanınızdaki pasif içicilerin immün, bağışıklık sistemi düşük olabilir. Ve ileride bundan dolayı ölürse sorumlusu siz olabilirsiniz. Buna rağmen sigara haram değil. Sigara mekruh, öyle mi? Bakara yüz doksan beş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tulqu bi eydikum ile tehluke. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Ayeti sizce sigara haramdır demek değil midir? Nisa yirmi dokuz. Estaizu billah. Ve la taktulu enfusakum. Canınıza kıymayın. İntihar etmeyin. Kendinizi öldürmeyin. Peki bu ayet sizce sigara haramdır demek değil midir? Araf yüz elli yedi. Estaizu billah. Ve yuhillu lehu ve yuhillu lehumut tayyibati ve yuharrimu aleyhimul habâith. Temiz şeyler helal, pis şeyler haram kılınmıştır. Sizce bu ayet sigara haramdır demek değil midir? İsra yirmi yedi. Estaizu billah. Estaizu billah. İnnel mubezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Saçıp savuran musrifler şeytanların kardeşleridir. Sizce bu ayet sigara haramdır demek değil midir?
Velhasıl kelam, tüm alimlerin sigara mekruh değildir, sigara nasla haramdır, sigara içtihatla haramdır diye ivedilikle fetva yayınlayarak hatta ve hatta Nisa kırk üçteki cunup için uygulanan hüküm sigara içenlere ve alkol kullananlara da uygulanmalı. Yani yıkanmadan, gusletmeden ne söylediklerini bilinceye kadar, akılları, öfkeleri yerine gelinceye kadar yakınlarına yaklaşmamaları gerektiğini ifade eden genel bir fetva yayınlamaları sizce gerekmez mi? Çok uzattım biliyorum. Videoyu sonlandırıp buraya kadar sabredip izlediğiniz için teşekkürlerimi sunar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın ve lütfen takipte kalın.